E, Rumeli Türküyüm.
Maşallah.
E, çok teşekkür ederim hocam. Çok o, çok detaylı bilgiler verdiniz.
Sağ olun.
Ben çok enteresan, ilk kez rastlıyorum bu tarz Rumeli konferansına. Bahsettiniz Yakova, Üsküp, Pilibe, soyum hepsi oralı.
Evet.
Ee, şimdi kitabınızın soru soracağım, yorum yapmayacağım. Kitabınızda e, güzel bir şey, e, son kırk yılında Osmanlı'nın çöküşü.
Evet.
Şu an ben Tonyukuk çalışıyorum, Bilge Tonyukuk çalışıyorum. Göktürkler iyi, iki yüz yıllık Göktürk Devleti'ni Çinliler yirmi yılda bitirmişler. Şimdi bu yirmi yılda on beşe yakın Türk boyunu hepsini sana buranın valiliğini vereceğim, sana buranın askeri komutanlığını vereceğim diye kırdırmışlar. Atlıyorum Os- Osmanlı'ya son döneme, aynı olay. Orada da bir kırdırma var. Sorum şu, kilise ve cami. Şimdi bizde kışla ve cami derler. Aa, kilise ve cami. Şimdi ben sizden şimdi bildiğim bir bilgiyi e, yeni bir şey eklediniz. bin dokuz yüz iki, bende bin dokuz yüz üç vardı. bin dokuz yüz iki, bunu bilmiyordum. bin dokuz yüz ikide reform neticesinde iki bin tane teröristin dağlara çıktığını öğrendim. bin dokuz yüz üçte ne oldu? Burada çok konuşuluyor. Abdülhamit Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nü kurdu. Ki başka jimnastik kulübümüz yoktur bizim. Hepsi Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, yani diğerleri futbol kulübü. Farkı ne? Çünkü Bulgaristan'da kilise ve işte e, Sofya Jimnastik Kulübü, e, Filibe Jimnastik Kulübü diye bütün oranın gençliğini e, e, savaş için yetiştiriyor. Şimdi bunun arkasında da kilise cevabını bin dokuz yüz ikinin cevabını bin dokuz yüz üçte Beşiktaş'ta vermiş e, Yıldız. Sorum şu, Müslümanlardan da bahsettiniz ya biz teslim olalım diye. Neden e, bütün bu e, hareketler kiliseden geliyor da camiden bir cevap verildi mi, verilmedi mi, nedir? Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Güzel şeyler söylediniz. E, maalesef e, kilisenin e, işlevi şu. Akşamları Bulgar komitacılar geliyorlar. Her akşam. Köylüyü topluyorlar. E, köydeki daskal dedikleri öğretmene bir mevzu vermişlerdi, bir konu vermişlerdi o gün için. Onlar onu anlatıyor. Tarihteki Bulgar menkıbelerini anlatıyor. Bulgar İmparatorluğu'nu anlatıyor. Efendim Osmanlı sonrası o topraklardaki kendi tasarılarını anlatıyor. Yani kilise ideolojik eğitim merkezi teröristler için. E biz de e, kabul edelim ki e, anılan dönemde bu tarz efendim e, müteyakkız, efendim e, varlığını koruma dışında hedefleri olan bir e, anlayışın e, olmadığını ben e, zannediyorum. E, dolayısıyla bu alanda da e, aleyhimize bir dengesizlik oluştuğunu söylememiz lazım.
Artık bitiriyoruz. Ha. <laughs>